Petrol Ofisi Sosyal Lig T V'den herkese merhaba. Fantezi Futbol Türkiye ekibi olarak yeni sezonun ilk videosunda sizlerle birlikteyiz. Tunç Bozacılar ve bendeniz Ömer Onur Güler bu videoda Post Sosyal Lig oyunundaki yenilikleri ve birinci hafta oyuncu önerilerimizi sizlere sunacağız. Tunç hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkürler Onur, sağ ol. Yeni sezon, yeni heyecanlar. Ee, biz de yeniledik kendimizi. Gördüğümüz üzere Petrol Ofisi Sosyal Lig'de yenilemiş. O yüzden beyaz gömleklerimizi çıkardık. Bu sefer daha renkli <laughs> gömleklerle sezona merhaba diyeceğiz bu videoyla.
<laughs> Evet, bu sezon daha renkli bir sezon olmasını bekliyoruz. Biz de o yüzden dediğin gibi renkli gömleklere geçtik. Bir sürelik aradan sonra yeni sezonu bu ekranda seninle açmak benim için de mutluluk verici Tunç.
Bil mukabele abi. Aynen.
Geride bıraktığımız iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu büyük bir heyecana sahne oldu Petrol Ofisi Sosyal Lig'de de. Sezon boyu devam eden zorlu rekabette ipi göğüsleyerek ilk üç sırada yer alan F C Cengiz doksan takımının sahibi Sercan Cengiz, Mutlu Futbol takımının sahibi Muhammed Mutlu ve Napoli takımının sahibi Nurvedya Primoğlu Kaya'yı bu büyük başarılarından ötürü tebrik ediyoruz. Kia marka otomobillerini de güzel günlerde kullanmalarını diliyoruz. Yeni sezonda da Petrol Ofisi Sosyal Lig birbirinden zengin ödülleriyle bizlerle olacak. Siz de uygulamayı indirin, hayalinizdeki kadroyu kurun ve fantezi futbol heyecanını hep birlikte yaşayalım diyoruz. Tabii Tunç, ödüller demişken yeni sezonda Petrol Ofisi Sosyal Lig'in ödüllerine de birlikte bir göz atmak isteriz, değil mi?
Evet, ilk üçe e, ödüller aslında değişmedi. Yine Stonic, Rio ve Picanto olmak üzere Kia marka e, arabalarla gelen klasman birincilerine yine aynı ödüller verilecek. Aslında ödül bu oyunun, bu uygulamanın en olmazsa olmaz kavramlarından biri. Yani bir insanın bu uygulamayı indirmesi, istikrarlı yarışması ve algısını daima yüksek konsantrasyonlu, yüksekler tutmasının bir amacı, en önemli şeyi ödüller, bunların niceliği ve niteliği. E, kısa fantezi futbol tarihimiz var ülkemizde ve herhalde ki e, bunda kimse e, yalanlayamaz. E, en şaşalı ödüller bunlar. E, daha öncesinde bu tür ödüller verilmedi. Bunu öncelikle söyleyelim. Petrol Ofisi sponsorluğunda teşekkür de edelim hatta bir fantezi futbol sever olarak. Araba dışında da biraz olsun değişti. Geçen sene benzindi. Bu sefer hepsi burada hediye çeki veriyor Sosyallik. Dördüncü ve beşinci on bin lira hediye çeki. altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu kişilerde beşer bin lira hepsi burada hediye çeki alacak genel klasmanda. Bunun dışında son kalan doksan kişi de biner liralık yine aynı şekilde hepsi burada hediye çeklerine kavuşacaklar.
Burada tabii haftalık klasman ödülü özellikle haftanın şampiyonuna çok çok büyük bir ödüle dönüştü.
Hı hı, hı hı. O da telefondan PlayStation beşe dönüştü ve çok çok daha iyi oldu bence. Yanına bir de FIFA oyunu eklendi. E, böylece haftalık e, yarışacak olanlar da motivasyonları daha yüksekte tutmak durumunda kalacaklar. Bununla birlikte e, üç yüz liralık e, benzin ödülü de dört yüz liraya çıktı. Diğer kalan yüz kişi için. Yani sadece genel klasman değil, e, bunun, bununla birlikte haftalık yarışmaya katılmak da çok çok önemli bir hale geldi. Tabii yeni uygulamalar var, turnuvalar var mesela. E, üçüncü hafta başlayacak, iki, bu sezonun üçüncü haftasında başlayacak yeni bir uygulama. Turnuva yapmaya karar verdi e, Sosyal Lig oyunu uygulaması. E, bu da dört haftalık, dört fikstür haftasının puanları toplanarak sıralamaya girecek e, yarışmacılar. Buna e, uygun bir şekilde de rozetler eklenmeden sıralanacaklar. Bu da yeni bir heyecan olarak üçüncü haftadan itibaren Sosyal Lig uygulaması için de göreceğiz. Tabii geçen sene olduğu gibi sosyal medya yarışmaları bu seneye özel özellik e, ödülleriyle heyecan katmer katmer fazlalaşacak.
Yine PetrolOfisi Sosyal Lig yarışmacılarını ödüle bu sezonda doyuracak göründüğüne göre kendini geliştirerek ödüller devam ediyor. Tabii onun dışında çok güzel de yenilikler var. Oyun bu sezonda kendini yeniledi. Yeni bir sürüm yayınlandı. Bu yeniliklerden de biraz bahsedebilir misin Tunç?
Aha, şöyle notlar da almışım hatta buraya. Şimdi e, üç Ağustos itibariyle deneme sürümü yayınlandı. Hem iOS tarafında hem Android tarafında. Bu videoyu bizim girdiğimiz, şu anda çektiğimiz zaman deneme sürümü hala yayında. Ama asıl bunun amacı oyuncu deneyimi yaratmak. Yani test edebilmek, nasıl olduğunu görmek, deneme sü-, e, sürümünü ka-, kaydedecek kadrolar, işte taraftar ligi, futbol kahini, bunlar ana sürüm geldiği zaman sıfırlanacak. Ana sürüm çıktıktan sonra da ana sürüm üzerinden daha evvel yapılanların hiçbir, e, aslında anlamı kalmayacak ve ana sürüm üzerinden kaydedilenler geçerli olacak. Bunu ısrarla, yani altını çize çize söyleyelim. Bunun dışında tabii ek bütçeler var. Bu kazanımlar, e, ana sürümde yansıtılacak. Şu andaki sürümde herhangi bir ek bütçe yok. Bunu söyleyeyim. Mesela günün sorusu, izle kazan, sıkı takip bütçeleri tanımlanacak, yakıt bütçeleri aktarılacak. Kullanıcıların bir süre daha beklemeleri ya da ana sürüme geçiş için, e, biraz daha sabretmeleri gerekiyor. E, çok daha güzel, çok daha, e, kullanıcı dostu bir, e, sürüme ulaşacaklar. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki arayüz dediğin gibi, e, özellikle arka plan, saha görünümü değişti. Bu tasarım geçen sene de değişmişti. Şimdi bu sene de değişti. Yine bir yenilik olarak bunu da sa-, sayabiliriz. Ses efekti geldi mesela, oyun açıldığı zaman güzel bir görüntüyle, ses efektiyle bunu da kullanıcı istediği şekilde kapatıp açabilir. Kullanıcı dilediği gibi yönetebilir. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında bir, e, Opta entegrasyonu var, biliyorsunuz geçen seneden, e, da geliyor aynı şekilde.
Evet.
Tüm veriler Opta firmasına, dünyanın belki de spor verisi anlamında belki de en marka, en bilinen, e, belki de en büyük kurumu.
Evet. Bir numarası.
Bunu söyleyebilirim.
Bir numarası herhalde Opta. Yani bunu tartışmaya daha gerek yok. Bu sezonda gelen oyuncular oyuna eklendi. Giden oyuncular da Opta'dan gelecek verilere göre güncellenecek. Şunu söyleyelim, Opta'dan herhangi bir veri alışverişi tamamen Opta'nın e, hakimiyetinde. Yani gelen oyuncular nasıl şu anda güncellendiyse giden oyuncuları da Opta güncelleyecek. Güncellenir güncellenmez de uygulamada gerekli oyuncular çıkarılacak. Bunu bildirelim, söyleyelim ki kullanıcılar e, hani bu adam gitti hala neden burada demesin diye. Bunu özellikle altını çizeyim. Bunun dışında futbolcu fiyatlandırması da bu sene bir yenilik var. E, yıllardır hep aynı fiyatlarla sezon başı açıklanan fiyatlarla devam ediyordu. Bu sene dinamik modele geçildi. Dinamik model nedir? Futbolcunun fiyatı performansına göre artacak ya da azalacak. Bu da e, oyuncuları kadroda tutma ya da buna göre bir strateji belirleme konusunda çok e, ilginç tercihler görmemize yol açacak. Bunu da söyleyebilirim. E, futbol...
Aslında bu iyi oyunu iyi takip eden yarışmacıları biraz da ön plana çıkartan bir durum olacak.
E, tabii. Tabii ki bu önemli e, ama tabii bunu nasıl yapı, e, uygulama işte yetkileri nasıl yapacak, neye göre belirleyecek? Tabii bu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bununla birlikte futbol kahininde e, hemen baktığımızda e, tercihlerimizi yaptık. Oraya ortaya bir beraberlik e, sekmesi eklenmiş. Geçen sene galibiyet ve mağlubiyet üzerine e, o tercihlerimizi yaparken bu sene biraz daha zorlaşmış ya da şöyle söyleyeyim, futbol kahinini bilmek çok daha anlamlı hale gelmiş diyelim.
<laughs>
Ya gerçek bir e, kahine dönüşmemiz gerekecek. E, bunu söyleyebilirim. Tabii ki belki de bu senenin en önemli değişikliklerinden bir tanesi teknik direktör. Teknik direktör eklendi oyuna. E, bu ne demek? Yeni sezonda opsiyonel olarak değil, mecbur seçilmesi gereken bir seçenek. Herkes, tüm kullanıcılar sabit fiyatı iki milyon olan tüm teknik direktörlerden bir tanesini kadrolarının sol alt köşesinde seçecek e, ve kaydedecek. Bu çok önemli. Minimum eksi beş, minimum artı, e, maksimum artı beş puan kazandıracak bir uygulama bu. Yani tamamen şu anda e, atıyorum Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorsunuz Abdullah Avcı'yı, Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorsunuz Valerien Ismael'i gibi. E, bunları seçerek e, maçın skoruna göre, maçta alınan iç saha, dış saha ve maçın skoruna göre puanlarınız azalacak ya da artacak. Bunu da uygulamada kurallar bölümünde, puanlama bölümünde e, ayrıntılarını görebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında e, başka aklıma bir de hazırlık e, diye bir hazırlık kampı uyarısıyla karşılaştı. Bugün e, yükleyen ya da güncelleyen e, kullanıcılar. Bu da ileriki aşamalarda, önümüzdeki haftalarda kullanıcılardan gelen feedbacklere göre e, düzenlenecek. Örneğin ne var burada? Joker var eklenen bu sene. Efsane, haberler, paylaş kazan gibi uygulamalar var. Bunlar da yavaş yavaş e, uygulamanın içine girecek. Tabii burada kullanıcıların geri dönüşü, bunlarla ilgili fikirlerini e, oyun yetkililerine iletmesi çok daha sağlıklı bir işleyişin yol haritasının çizilmesine de yol açacak. Bunu da söyleyebilirim.
Son olarak oyun yetkilileriyle e, bugün görüştüğümüz üzere şimdi birinci haftada e, geçen sene gibi ana uygulamalarla devam edilecek. Yani nedir bunlar? Ana fonksiyonlar takım kurma, futbol kahini, teke tek, işte taraftar ligi. Bunların hepsi birinci haftada olacak. Cuma günü ilk maçtan önce bunları yapılacak ama ikinci haftadan itibaren de e, özellikle mevki konusunda e, oyun yetkilileri çok önem veriyor bu duruma. Mevki, bir, bir mevki çalışması yapılacak. Bu mevki çalışmasıyla birlikte de e, her futbolcu e, olağan, e, olması gereken e, mevkilerine e, yerleştirilecek. Bunu söyleyebilirim. E, bunun dışında benim atladığım bir şey yok diyor umuyorum Onur.
Yok, her şeyi çok güzel özetledin Tunç. Ağzına sağlık. Gerçekten e, özellikle daha sonra hayata geçecek şu an kampta olan ve bizler için hazırlanan uygulamalarla oyun bambaşka bir çehreye bürünecek. Ve çok fazla özelliği, sosyallikte çok çeşitli özelliği oyun bünyesinde, uygulama bünyesinde bulabileceğimizi buradan takipçilerimize belirtelim. PetrolOfisi Sosyal Lig kendini yenilemeye devam ediyor. Bu sezonda umuyoruz ki e, siz fantezi futbol severlerle beraber çok güzel bir fantezi futbol sezonunu Petrol Ofisi sponsorluğunda Sosyal Lig'in çatısı altında yaşayacağız diye düşünüyoruz. Tunç, istersen birinci haftada önereceğimiz oyunculara da yavaş yavaş geçelim. Takipçilerimiz bunu da merak ediyordur.
Geçelim.
İlk haftalarda her zaman zordur.
Hı hı.
Özellikle birinci hafta takımların tam oturmadığı, işte e, henüz elimizde mevcut verilerin olmadığı, sadece hazırlık maçlarının ve geçmiş sezon göstergelerinin olduğu haftalardır.
Evet.
E, burada mevki mevki istersen e, bu haftanın bizim gözümüzden favorilerini takipçilerimize aktaralım.
Hı hı.
Ne dersin? Kalecilerden başlayalım.
Tamam. Kalecilerden başlayalım. Daha çok aslında yapacağımız tercihler e, kesin ilk on bir oynayacağını düşündüğümüz, geçen sene de oldukça e, iz bırakan ya da e, çok böyle şaşalı transferlerden, yani kesin yine ilk on bir oynayacak ve formda olduğunu düşündüğümüz oyunculardan seçilmeli. Çok fazla sürprize gidilmemeli. Çünkü çok sürpriz kadrolarda e, görebiliriz ilk hafta olduğu için ama ilk haftanın da bir günah olmaz. Biz önerenler e, olarak <laughs> şimdiden e, eğer bir e, yanlış tahmin olur kusur, kusurumuza bakmasınlar. Hemen söyleyelim kalecilerden başlamışken e, Uğurcan e, hemen geçen senenin resmen bir e, haksız rekabet sembolü. E, Trabzonspor'un şampiyonluğunda e, etkisini hani buradan saysak e, bitmez. E, Uğurcan'ı ben kaleye e, alacağım. Bu hafta e, tercihlerimden bir tanesi olacak. E, rakip de e, İstanbulspor gibi e, hani çok da fazla Trabzonspor'un e, seviyesinde olmayan bir takım varken bir clean sheet e, puanını göreceğiz diye düşünüyorum. Bununla birlikte e, geçen sene Muriç vardı Adana Demirspor'da. E, bu sene Ertaç var. Muriç kiralık geri döndü. E, Ertaç başarılı bir Türk kalecisi. Bugüne kadar e, iyi bir takıma geldi. İyi de bir performans göstereceğini düşünüyorum. Hazırlık maçlarının hepsinde oynadı. E, yine ilk on bir çıkacaktır. E, tabii ki sekiz artı üç Türk e, yerli kuralı da varken e, Ertaç'tan yararlanacak diye düşünüyorum e, Montella'nın. İkinci kalecim olarak da e, ben Ertaç'ı e, söyleyeyim. Tabii ki rakip Adana Demirspor'un rakibi Giresunspor'un da e, transfer tahtasının kapalı olduğunu, e, transfer yapamadığını ve bir sürü oyuncu kaybettiğini, bu sebeple de Ertaç'ın clean sheet puanına çok yakın olduğunu belirtmeliyim.
Evet, Giresunspor geçen sezon olduğu gibi bu sezona da sorunlarla boğuşarak giriyor aslında. Ee, benim kaleci önerim de e, yine biraz sezona sorunlu ve eksik başlıyor gibi görünen Kasımpaşa karşısında sahaya çıkacak olan Medipol Başakşehir'den Volkan Babacan olacak. Bir Avrupa maçı sonrası bu İstanbul derbisine çıkacak Başakşehir.
Hı hı.
Ee, iki Avrupa maçı arasında olduğu için biraz kontrollü bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Kasımpaşa'da çok önemli oyuncular eksildi. Umut Bozok, Muleka gibi e, gerçekten skor yükünü çeken ve lige damga vuran oyuncuları kaybetti. Yerini ne kadar doldurup dolduramayacağına ilk haftalar bakacağız. Ama şu an itibariyle Başakşehir'in iki Avrupa maçı arası muhafazakar bir oyun oynayacağını, oyunu tutacağını ve gol yememe ihtimali olacağını öngörerek ben de Volkan Babacan'ı son kalecimiz olarak ekleyeyim Tunç. Ee, geçelim defans oyuncularına. Kimdir senin tercihlerin bu hafta?
Hemen yine Trabzon'dan devam edelim o zaman. E, yıllardır kanayan yarasıydı aslında Trabzon'un sol bek ve sağ beki, sağ bek e, iki bölgeleri. E, çok denediler, oyuncu aldılar, sattılar, olmadı ama sanki bu sene buldular. Larsen ve e, Evren, e, Eren Elmalı. E, özellikle Eren e, benim için bu senenin belki de en iyi sol bek performansına e, imza atacak gibi duruyor. Larsen de e, Süper Kupa maçında attığı gol e, hemen böyle bir iştahları kabarttı. E, sol sağ bekler özellikle İstanbulspor gibi bir rakip karşısında asist, gol, clean sheet e, konularında bizi e, aslında cezbediyor. O yüzden Trabzon'un sol ve sağ bekini ben önereceğim. Kadrolarını alabilir e, oyuncular. Bununla birlikte e, yine ön plana çıkmış hazırlık maçlarında, Avrupa <laughs> maçlarında Lucas Lima var Başakşehir'den. Şimdi kornerleri atmaya, yani duran topları e, kullanmaya başladığını gördük. E, asist de yaptı. E, ilk on bir e, kesin bir şekilde ilk on birde de yer alacak gibi duruyor.
Evet.
E, Başakşehir de e, bu hafta sanki bir clean sheet takımı, sanki gol yemeden böyle çok kısır bir skorla galibiyete imza atacak gibi dururken Lucas Lima tercihini söyleyelim. Bununla birlikte iki tercih daha, yine bir e, şöyle bir ikileme, aynı takımdan ikileme, Trabzonspor'daki gibi söyleyeyim, sana bırakayım sözü. E, Guilherme ve e, Calvo. Calvo e, yeni transfer. elli üç tane golü var kariyerinde bir stoper olmasına rağmen. Bunu özellikle söyleyeyim. E, Guilherme'yi anlatmaya gerek yok. E, yani e, duran topları, işte penaltı kullanmaları, e, bugüne kadar yaptıkları asistler, goller, clean sheet e, anlamında Ankaragücü gibi henüz bu lige yükselmiş ve henüz e, o e, nasıl diyeyim, Konyaspor'un o sezon öncesi inanılmaz yakaladığı formla baş edecek bir takım olmadığını, yani olduğunu düşünmediğim için ben Konyaspor tarafındayım. Clean sheet ve asist ve gol anlamında yine çok şeyler vaat ediyor bu ikili. Ee, bunları söyleyebilirim. Sözü sana bırakayım.
Ee, ben de iki tane sol bek önereyim. Ee, biri memleketimin de takımı olan Sivasspor'dan olsun.
<laughs>
Uğur Çiftçi yıllardır bildiğimiz, beğeniyle izlediğimiz bir oyuncu. Sivasspor sezona çok hazır gözükmedi Süper Lig maçında ama kendi evinde geçen sezonun deplasman fakiri takımı Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Gaziantep Futbol Kulübü de e, hocasının kendi ağzından duyduğumuz, Erol Hoca'dan duyduğumuz beyanla bu sezona onların da henüz hazır olmadığını söyleyebiliriz. E, belki bir clean sheet çıkarabilir ama onun dışında Gradel'le sol kanatta gösterdiği uyum itibariyle Uğur Çiftçi'den bir asist de alabiliriz diye düşünüyorum. Diğer önerim de Adana Demirspor'un yeni sol beki Rodriguez olacak. Kariyerinde birçok asist mevcut.
Evet.
Hazırlık maçlarında da olumlu performansıyla dikkat çekti. Rakip de Giresunspor bu sezona hazır değil gibi gözüküyor. Rodriguez de e, yarı sürprizli bu lige güzel giriş yapabilecek bir oyuncu olarak benim dikkatimi çekti bu hafta için. Geçelim orta sahalara Tunç.
O zaman e, yine aynı devam edelim Trabzon'dan. E, <laughs> rutinimizi bozmayalım.
<laughs>
E, Visca ile Trezeguet diyeceğim. Visca ile Trezeguet şöyle bir şey. E, yani bir takımın e, Visca'sı ve Trezeguet'si varsa hani insan daha ne ister? E, ki Nwakaeme'yi kaybetmiş bir takımdan bahsediyoruz. Yani öyle bir kayıp ki yerine Trezeguet'e koyabiliyor. Bu konuda Trabzonspor yönetimini tebrik edelim. E, iki fantezi futbol kahramanımız e, Visca son on senemize, e, Trezeguet'de son üç senemizin belli bir bölümüne e, gerçekten damga vurdu. E, bizim fantezi futbol kahramanımız oldu her ikisi de. Tabii ki biz bunları Visca ve Trezeguet diyoruz. Her ikisini birden alın anlamında değil. Hangisi aklınıza yatarsa, hangisi sizin hissiyatınıza daha yakınsa onu tercih edin diyoruz. Uzun uzadıya bu iki futbolcuyu ve rakip İstanbulspor'u konuşmaya gerek yok. Bahsettik zaten. Hemen geçiyorum bir başka e, orta saha tercihime. O da Max Gradel. otuz beş yaşını devirdi. E, Sivas'ın eli, kolu, ayağı, her şeyi. Rıza Çalımbay'ın e, sahadaki komutanı, e, en yeteneklisi ve hala iş yapan bir fantezi futbol kahramanı. E, rakip Gaziantep e, Futbol Kulübü. E, Hazır değil sezona. Senin de dediğin gibi e, Erol Bulut'un açıklamaları var. Tam transferleri e, gelmedi. E, şey anlamında üçlüden dörtlüye geçecek. O anlamda da takımın daha henüz e, düzeninde oturmuş değil. E, bu gibi sebeplerden dolayı bu dört sıfırlık mağlubiyeti de Süper Kupa hezimetini unutturmak için Max Gradel önderliğinde Sivasspor'un az da olsa önde olduğunu ve kazanacağını düşünüyorum. Yani birisi iş yapar Sivas'tan. Bu Max Gradel ya asist ya gol anlamında olacaktır.
Bu Gradel olacaktır.
Bunu söyleyeyim. Ve son tercihime geçeyim orta sahadan sonra sana sözü bırakayım. Benim için kendi tuttuğum e, takımdan öte objektif bir yorum. Bu ligin yani açık ara çok en yetenekli oyuncusu bence Rachid Ghezzal. E, Beşiktaş kolay bir rakiple oynuyor görece olarak. E, kırk bin kişiyle bir sezon açılışı yapacak bu cumartesi günü. Ben de maçta olacağım. <laughs> E, seyretmeye gideceğim. Rachid Ghezzal'ı kadroma aldığım oyuncuyu. E, iki sene önce asist kralı, e, işte Beşiktaş'ı şampiyon yapan adam, geçen sene Batshuayi olmasa e, bir o, bir o kadar da asist ya da gol üretebilirdi. E, rakip rakip e, transfer tahtasını henüz e, açamamış. Çok da fazla oyuncu alamamış. E, ve çok açık oynayacağını düşündüm Çağdaş Atan yeni teknik direktörüyle. E, Rachid Ghezzal böyle maçları sever. Damga vuracaktır. Benim son tercihim orta sahadan bu oyuncu.
Ee, ben de Sivasspor Gaziantep maçında biraz e, Gaziantep hazır değil dedik ama e, sen Sivasspor'dan Gradel'i de söyledin. Bu maçın aslında diğer göze çarpan e, en önemli oyuncusu da Maxim. E, hazırlık karşılaşmalarında da çok iyi bir performans çizdi. Kendisinin penaltı konusundaki uzmanlığını da biliyoruz. Ligimizde hiç penaltı kaçırmadı. Maxim akıllarda bulunması gereken bir isimdir diyorum. Onun dışında Konyaspor'un geçen sezon parlayan yıldızı Bytyqi, Bate Borisov maçında e, takımın bu sezon Avrupa'daki ilk golünü de imza attı. E, Bytyqi her zaman kadrolarda bulunması gereken bir isimdir. Ankaragücü deplasmanında da kendisini şanslı görüyorum. Ve son isim Fenerbahçe'den Lincoln. Yeni transferi Jesus'un, e, Jesus Hoca'nın kendi e, isteğiyle gelmiş bir isim. E, Lincoln'un tabii kadro garantisi yok gibi düşünülebilir ancak Fenerbahçe'de çok önemli eksikler var. Ve bunların Ümraniyespor maçında riske edilmesi de düşünülmüyor. İşte İrfan Can'ın olmaması gibi e, bazı faktörler var. Ben Lincoln'u bu maçı on bir bekliyorum. Kendisi duran toplarda usta bir isim. E, direkt asist olacak ortalara imza atabiliyor. E bir de gol eklerse yanına tadından da yenmez diye düşünüyorum. Son isim de Lincoln olsun orta sahadan. Forvetler bu haftanın dikkat çeken ve sezona da damga vurabilecek isimleri belki Tunç.
Evet, bu hafta yani ilk hafta tahminen yedi sekiz tane forvet var. Kadromuzda olmaya aday. E, sanki bu hafta bir orta saha, e, orta sahadan ziyade forvetlerin haftası olacak. Çünkü çok alternatif var. Doğru tercihleri yapanlar e, puanları kazanacak diye düşünüyorum. E, Yani yine Trabzon'dan devam edeceğim. Tüm mevkilerde olduğu gibi birazdan da kasketimi takarım herhalde. Ya da Trabzon böyle bordo mavi gömlek kravat.
Bak benim gömleğime bak mesela.
Cornelius diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Benimki de andırıyor biraz. E, Cornelius diyeceğim. Yani e, Sörloth'un eksikliğini geçen sene e, Djaniny ekürüsüyle oldukça iyi kapatan, şampiyonlukta payı olan, Süper Kupa maçında daha bir hafta önce e, dubleye imza atan, e, yani çok çok iyi bir e, golcü, kaptan adayı dahi olabilir bu haftanın, e, ki onu sonra konuşuruz. Ben Cornelius'u kesin alacağım. Onu öncelikle söyleyeyim. E, yeni transfere geçeyim. Yine Beşiktaş'tan Rachid Ghezzal'ın önündeki, e, Rachid Ghezzal'ın e, asist e, katkısını e, işte Weghorst'ta deneyeceğiz aslında. Belki çok otuz gol, yirmi beş gol, yirmi gol atama, at, atamayabilir ama e, çok böyle yönlü bir e, santrafor seyredeceğiz.
Hı hı.
E, kendi saha seyircisi önünde e, taraftara bir merhaba demek isteyecektir. E, Kayseri gibi bir e, açık oynayan rakibe karşı diye düşünüyorum. Weghorst'u kadroma alacağım. Bununla birlikte e, tamamen bu ligin golcüsü. E, rekorlar kırarak gol kralı krallığı e, kazandı. E, yirmi dokuz goldü galiba. E, yani Diagne tam bir Galatasaray'ın golcüsü değil ama bu ligin golcüsü. Her türlü iş yapacaktır. Yine çok iyi sayılara ulaşacak eğer sakat ya da cezalı durumları olmazsa. E, ya Karagümrük'ü alıp e, belki de ilk beşe, ilk yediye sokacaktır tek başına. Ben öyle görüyorum. Kendisinden çok ümitliyim ve kadromu da alacağım. E, son tercihimde e, Balotelli'nin yokluğunda ya da Balotelli'nin nerede olduğunu bilmediğimiz bu e, haftada Assombalonga olacak. Yani Balotelli'nin de ilgili çok haber çıkıyor. E işte eski kulübüne dönecek, İtalya'ya dönecek, transfer olacak. Zaten hazırlık maçlarının hepsinde oynamadı. İlk on bir hiç çıkmadı. Assombalonga da e, bunun aksine hem ilk on birde devamlı çıkıp bir sürü de goller attı. Çok formda gözüktü. Yine ilk hafta e, Assombalonga başlayacaktır. E, ve bizim de kadrolarımızda yer alacaktır diye düşünüyorum.
Ben de senin forvet tercihlerine e, Antalyaspor Galatasaray maçından iki forvetle eşlik edeyim. Biri geçtiğimiz sezonun Fantasy Futbol kahramanı olma yolundaydı özellikle ligin ikinci yarısında. Diğeri de Galatasaray'ın yeni transferi ve lige e, gerçekten renk katacak bir oyuncu olarak gözüktü. Daha ilk forma giydiği andan itibaren hazırlık maçlarında Wright ve Seferovic'ten bahsediyorum. İkisi de bu hafta rahatlıkla alınabilir. E, ikisi de e, bu karşılıklı gollere gebe maçta golleri atan isimler olabilirler. Son önereceğim isim de Valencia olsun Fenerbahçe'den.
Ee, yine eksikler var takımda. Forvet hattında da sakatlar var. Pedro ve King gibi. Valencia yine forma giyecektir. Avrupa maçında kaçırdığı penaltının hırsıyla da ekstra bir motivasyonla taraftara kendisini affettirmek isteyecektir. Valencia her zaman bu ligde gole yakın bir oyuncudur. Onu da tavsiye etmiş olalım. Ve bu haftanın kaptan adaylarını istersen bir gözden geçirelim Tunç hızlıca.
Dediğim gibi sanki forvet haftası, e, forvetleri tutturanlar puanları götürecek. E, biz de götürme e, amacıyla üç tane forvet ben kendi adıma önereceğim kaptan adayı olarak.
Hı hı.
Bunlardan biri Valencia, Fenerbahçe, e, Weghorst Beşiktaş, Cornelius Trabzonspor. E, üçünün de e, kaptan tercihimiz, yani kaptan adaylarından e, kaptan adayı olmasının sebebi e, daha kolay rakiplerle oynaması, ilk on bir çıkacak olmaları, e, duran topları kullanıyor olmaları, yani penaltı anlamında e, ve e, bu lige damga vuracak üç tane forvet belki de e, en azından bu hafta için.
Hı hı.
Ben üç e, kaptan adayımdan da umutluyum. Bilmiyorum hangi ikisini yedekli yapacağım ama üçü de kadromda olacak, bunu söyleyebilirim.
Ben de sana katılıyorum. Bu üçlü uygun isimlerdir. Tabii teknik direktör adaylarını da söyleyeceğiz. Artık takımlarımıza bir de teknik direktör seçeceğiz.
Ha, ilk defa.
Bu, bu bir ilk olacak. Kimleri düşünelim sence?
A- aslında Petrol Sosyal Lig bize bir teknik direktör olma şansı tanıyor.
<laughs>
Ee, biz hepimiz birer teknik direktörüz.
Evet.
Bu uygulamayı indiren, bu oyunu oynayan herkes bir teknik direktördür. Ee, bir de üstüne bir de teknik <laughs> direktör seçme, yani e, çok böyle e, nasıl diyeyim, hoş bir uygulama olmuş. E, bunu doğru tercih edenler e, çok daha iyi puanlar alacak ve fark yaratacaklardır. O yüzden önemli. Burada da şöyle bir mantık yürütmeleri lazım. Bizi izleyen, fantasy futbol oynayan insanların o haftanın aslında en kolay, en e, galibiyete yakın olan takımının teknik direktörünü seçmek. Yani üçlediğiniz, dörtlediğiniz e, oyun şey e, takımlardan bir teknik direktör seçmek gerekiyor. Özellikle e, dörtleme konusunda değil de üçlediğiniz e, kesin galibiyet alacağını düşündüğünüz, hatta dış sahada farklı galibiyet alacağını düşündüğünüz, çok daha fazla puan getireceği için teknik direktöre yönelmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Önce mantığını açıklayalım, sonra da hemen önerelim. İki tane ben önereyim. Beşiktaş Fenerbahçe'den diyeyim. Mesela Valerien Ismael ile Jorge Jesus diyeyim. İki, diğer ikisini de sana bırakayım.
Diğer ikisi de deplasmandan olsun. Biliyorsun deplasmanda kazanan takımın teknik direktörü biraz daha fazla puan getiriyor. Abdullah Avcı ve e, Vincenzo Montella bu haftanın favori takımlarının bizim bakış açımıza göre teknik direktörleri. Onları da ben eklemiş olayım ve önerilerimizin bu şekilde e, sonuna geliyoruz. Aslında yeni sezonun ilk videosunda sonuna geliyoruz Tunç. Ağzına sağlık, verdiğin kıymetli bilgiler için Fantezi Futbol severler adına ben sana buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Senin de.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
PetrolOfisi Sosyal Lig T V YouTube kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Yeni sezonda herkese fantezi futbol dolu günler ve bol şanslar diliyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.